Domuz gribi nedir? Domuz gribi, influenza A virüsünün H bir N bir türünün neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Başlangıçta domuzlarda görülse de zamanla insanlara bulaşarak hızla yayılmıştır. Belirtiler nelerdir? Domuz gribinin belirtileri genellikle mevsimsel griple benzerdir. Yüksek ateş, halsizlik ve kas ağrıları, boğaz ağrısı, burun akıntısı veya tıkanıklık. Nadir durumlarda mide bulantısı ve ishal görülebilir. Nasıl bulaşır? Bu virüs öksürme, hapşırma gibi yollarla hava yoluyla yayılır. Ayrıca enfekte bir kişinin temas ettiği yüzeylere dokunduktan sonra göz, burun veya ağız yoluyla da bulaşabilir. Korunma yolları: ellerinizi düzenli olarak sabun ve suyla yıkayın. Kalabalık ortamlarda maskeli olun. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. Grip aşısı yaptırmayı ihmal etmeyin. Eğer bu belirtileri yaşıyorsanız hemen bir sağlık uzmanına danışın. Erken teşhis ve tedavi hastalığın yayılmasını önlemenin en etkili yoludur. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilgi paylaştıkça güzelleşir.